Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah, Muhammeden abdühü ve Resulullah. Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm Rahmetullah kardeşlerim. Kardeşlerim, sizden ricam, namaz kılarken sadece Cenab-ı Allah'ımıza aklınıza getirin. Her zaman da getirin. Hem dünyalık yaşayın hem ahiretlik yaşayın. Ama Cenab-ı Allah'ımızın emrettiği kanunlarını, şeriatını yaşayalım, yaşatalım, öğrenip öğretelim kardeşlerim. İnşallah yapacağımız ibadetler, zikirler, hayırlar, güzel tebliğler, sohbetler Allah'ımızın hoşuna giderse Cenab-ı Allah'ımız bizi iki cihanda da bırakmaz. Tebliğ edelim, sohbetler edelim ve bunu gerçek iman ehli olarak yapabilirsek Cenab-ı Allah'ımız dünyaya Müslümanları iki cihanda da kainatta Müslümanları yalnız bırakmaz. Hiçbir zaman da bırakmadı. Görünen ve görünmeyen mübarek varlıklarından. Kendimize gelelim, dünyaya, kainata, Cenab-ı Allah'ımızın yarattığı kul olarak görünen ve görünmeyen mübarek yerinde olalım. Mübarek varlıklarından karşılaşalım. Peygamber Efendimiz sancağı altında iki cihanda da Cenab-ı Allah'ımızın hoşuna gidecek ibadetler, taatler bizlere nasip eder inşallah. Bizi aşkından mahrum etmez her salise. Her salise aklımız, fikrimiz, zikrimiz Cenab-ı Allah'ımız da olur. Kendi kararlarımızla bizi baş başa bırakmaz. Sığınalım, dua edelim. Allah'ımızı aşkla övgüler sonsuz diyelim, Allah'ım diyelim. Her türlü yalvarışa ve yakarışa geçirelim. Bu güzel Cenab-ı Allah'ımızın yarattığı kullar olarak o güzel ne kadar güzel yaratmıştır ki bizi. Biz de kendini övgüler yapalım, sonsuz yapalım övgüleri. Yaradanımız bize iki cihanda da yüzümüzü güldürsün, ruhumuzu güldürsün ve inanır mısınız gerçekten iman ehliler yeni doğmuş gibi olur bu ahir zamanda. Öbür sahte Müslümanlar veya Allah'ımızın dediği emirlerine göre uymayanlar yaşayan ölü gibi yaşar kardeşlerim. Bunu unutmayın. Sadece Yaradanımızdan korkun, Yaradanımıza secde edin.
Yaradanımızın istediği gibi yapın ki bak nasıl iki cihanla bizi cennet haline Cenab-ı Allah nasıl getiriyor. Bak bu kedi olayını unutmayın. Kedi besleyin kardeşim. Kötü varlıklar uzaklaşır. Evimizde ayetler açalım, dualar açalım. Sokaklarda, caddelerde, parklarda yapalım. Her şeyiniz Bismillahirrahmanirrahim olsun. Ve namaza başlamadan kardeşlerim şunu söyleyin. Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim. Ondan sonra dualar okuyalım kardeşim. Allah'ımızı Allahu Ekber diye zikredersek, besmele çekersek o zaman Cenab-ı Allah'ımız bizim daha da yakınlaşırız, daha da hoşuna gider. O kurban olduğum Allah bildiği gibi de her şeyi nasip eder, hayırlı şeyleri bizlere. O yüzden hem ruhumuzu hem bedenimizi doyuralım. Bir de şunu söylüyorum. Abdest aldığın zaman bile düzgün yaptığın zaman kalple tertemiz her şeyini yaparsan Cenab-ı Allah'ımın izniyle 24 saat ibadet yapsan da kalbinde inne ucu kadar gönlünde, beyninde geçeni Yaradan biliyor. Kötülük olsa işe yaramıyor. Yapalım ki güzel şeyler Cenab-ı Allah'ımız bak ne eylerse güzel eyler. Sağlık, özgürlük, mutluluk, huzur, bereket hep Yaradan'ın bize gönderir o zaman. Tamam mı kardeşlerim? İki cihanda da ailelerimizle, tüm gelmiş geçmişlerimizle birlikte oluruz inşallah. Bütün ilk ümmetle, son ümmetle buluşacak. Yani inşallah benim bu konuşmalarım hayırlara vesile olur. Yani gerekeni bir an önce yapın, kurtuluşa erelim. Cenab-ı Allah'ımız her konuda bize yardım eder. Yaradan gibi bize dürüst, samimi hiç kimse olmadı. Biz de Yaradanımıza dürüst ve samimi olalım, secde edelim, istediği gibi yapalım. İbadetlerimizi sağlam yapalım, Allah'ımızı yüceltelim. O da bizi kendi katında yüceltsin inşallah. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Esselamu Aleyküm Rahmetullah bereketü kardeşlerim.